Bu bölümde kullanıcının düzenlenme sayfasını yapacağız. Kullanıcı kendisi girdiği zaman kendi kişisel bilgilerini değiştirebiliyor olmalı. O yüzden buradan ayarlara bastığımızda direkt e, index nokta P H P'ye link ayarlar nokta P H P diye bir değer gidiyor. E, onun için ne yapmalıyız? Hemen şuraya orta nokta P H P'yi gömmeden önce hemen diyeceğiz ki if dolar get metodu içerisinde link değeri geliyorsa, yani önce gelmiyorsa buraya bunu include etmeli. Eğer link değeri geliyorsa include demeliyiz. Burada dolar link dememiz yeterli. Neticede e, dolar link içerisinde nokta P H P'si de geliyor. Hemen bakalım çalışıyor mu? Kul I D yirmi iki demiş. İndeks içerisindeki yirmi iki. Şuraya para şey koymadık. Noktalı virgül koymadık çünkü. Evet, çalışıyor. Yani bu şu demek, ayarlar nokta P H P olsaydı ayarlar nokta P H P'yi buraya gömecekti. Ve bizim için aslında buradaki ayarlar nokta P H P admin panelinde yapmış olduğumuz P H P sayfasıyla aynı. Buradaki kullanıcı düzenle sayfasını alsam ben bir üst klasöre buraya ayarlar nokta P H P desem aslında işimi görüyor olacak. Sadece bu ayarlar nokta P H P benim tarafta, bu tarafta ne alacak, hangi değerde düzenle I D ile alıyor. Bu da kul I D ile alacak ve kul I D'ye göre işlem yapacak. Bakalım başka düzenli I D'yi bir yerde kullanmış mı sistem? Hayır. Düzenli I D'yi herhangi bir yerde kullanmamış başka. Bakalım çalışıyor mu? Evet. Kullanıcı buraya girdiğinde kendi bilgilerini görecek. Buradan değiştir deyip göndere bastığında kullanıcı ekle nokta P H P'ye gidiyor. Burada yine kullanıcı ekle nokta P H P'ye gitmeyecek artık. Gideceği yer index nokta P H P link eşittir ayarlar nokta P H P'ye gidecek.
Deneyelim. Ayarlara geldik. Mesela şifre, şifresini bir iki üç dört diyelim. Gönder dediğimizde ne diyor? Ayarlar online dörtte hata varmış. Kullanıcı ver kul I D eşittir. Tabii şu anda kul I D'yi alamadı. Kul I D'yi alamamasının sebebi ne? Çünkü bu değer boş geldi. Burada bir hidden kullanmamışız. Hemen bu hidden'ı kullanalım. Aslında bu şu demek. Bizim diğer taraftaki kullanıcı düzenle sayfası çalışmıyor. Hatalı çalışıyor olabilir. Zaten tekrar e, sayfayı test ettiğimiz zaman oradaki hatamız varsa onu da check etmiş olacağız. Hemen şuraya bir tane hidden koyalım. Burada bir hidden var mı ona bakayım önce. Yok. Buna kul I D diyelim. Dolar sonucun I D'sini alabiliriz. Deneyelim. Zaten şifreyi update etmiş ama değer geriye dönmemiş. Mesela bunu beş diyelim. Gönder dediğimizde tekrar e, sayfanın iç kısmında burada kayıt başarısız diyor bu arada. Bakalım. Evet, update ediyor ama kayıt başarısız diyor. Onu neden yapıyor ona bakalım. Çünkü bir insert I D'den bir değer dönmüyor diye gözüküyor. Aslında biz burada update işlemi çalışıyoruz. Çalıştırıyoruz. Burada bir insert I D olmaması lazım. Affected Affected rows olması lazım. Bir de bakalım. Daha şöyle tekrar dışarıdan girelim. Ayarlar altı diyelim. Kayıt başarılı diyor. Aslında kayıt başarılı olduktan sonra tekrar aynı değerleri buraya e, listeletebiliriz de. E, o, bunu bu işte bu tarz işlemleri ikinci fazda yapacağım. Hani tekrar sitenin üzerinden geçerken bu tarz işlemlerin üzerinden geçeceğiz. E, orada bu işlemi yapacağız. E, ayarlar kısmı bu kadar. Yani herhangi bir kullanıcı adı, şifreyi, e-mail adresini değiştirebiliyor sistem kullanıcısı. O yüzden bir sonraki bölümde görüşmek üzere.